Abi şey yapabiliyor musun? Bir yandan konuşabiliyor musunuz yaparken?
Tabii.
Saçlarınızın bir anlamı var mı? Böyle yapmanızın bir anlamı var mı saçların?
Kel olduğum için kelli örtbas etsin yani öyle figüratif bir şey yapayım dedim.
<laughs> Bu taraf ama sadece bu taraf kellik yok sizde canım. O tarz gibi geldi bana.
Yani işte o kelli, normal kelliyi örtbas ediyorum işte.
Bak, bak. Yok abi senin buralar full saç. Buralar da saç.
Ha, eskiden buradaydı saçlar da. Ondan bu hale geldi zaten. Şu an.
Her dökülen tel için farklı bir tarz oluşturdu zaten 10 senede. Evet.
<laughs> Abi sen de ona inat saçlar böyle gür gür <laughs> gürbüz gürbüz.
O yetmemiş, bıyığı da bırakmış.
<laughs> Tabii tabii. Çok tarz duruyor ya. Ben öyle kellik için yaptığını düşünmemiştim biliyor musun abi? Çok iyi.
Yani o işin biraz esprisi tabii de.
Yok yok çok şık duruyor. Çok karizma.
O işe de yaradı yani. Onun işimi gördü.
İçiliyor mu sonra abi?
Yani size içireceğim bunları inşallah.
Sen bana ne olsun istiyorsun ya? Güzel ama bak.
Ben
Kaç dakika sürecek?
Yo bitiyor bitiyor.
hemen bitiyor. Normalde daha erken sürüyor şu an sanırım biraz.
Şimdi bir şey soracağım.
Sahnede olduğum için elim titriyor ufaktan.
Ben biraz konuşturdum bir de abi.
Evet.
İkinci tura geçersen kahveyi tencereye mi koyacaksın?
İkinci turda daha farklı bir uygulama yapacağız. Yine kahveyle yapacağız ama bu şekilde değil.
Ama resmi nerede yapacaksın?
Farklı bir.
E şimdi buna sen boya sürüyorsun. Bu içilir mi? İçilmez sonra bu kahve.
Ha, ondan da bahsedeyim.
Çok heyecanlıyım.
O sulu boya değil mi?
Bunun üstünde kullandığım malzemeler boya değil. Mesela kırmızı kullanıyorum.
Gıda boyası.
Çilek püresi. Mesela sarı olan da portakal ve beyaz çikolata var.
İçebileceğiz mi yani?
Evet.
Abi oradan alalım sen onu
Sen gelene kadar o gemi batar abi.
Arkadaşım bütün görevi bu mu yani şu anda?
yardım etsin.
Yardım etti.
Aa dökecek.
El biraz titriyor, kusura bakmayın.
Önemli değil.
İçer miyim ben? Alayım ben. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yalnız deniz olan Acun Bey'in de diğer çiçeği de Murat Bey'e ayarlamıştık.
Ömer Bey.
Eser duydun mu canım?
Eser Bey'e daha bomba bir şey yapacağız.
Beyefendi biri bu tarafın.
Eser, Denizli olan alabilir miyim?
Denizli olan senin. Buyurun.
Sağ ol canım, ellerin dert görmesin.
Ben çok içerim ya. Senin yaş kemale ermiş son kahvelerin.
Beyefendi.
Ellerin dert görmesin evladım.
Abicim denizli olan.
Arkadaşlar rica ediyorum esaslı bir şey yapın Eser Bey'e.
Hayır bunu o dükkanda böyle mi satıyorsunuz? Denizli olan kimindi? Güllü olan.
Kırmızı çilekti. Mavi ne boyasıydı?
Valla süper kokuyor ya.
Çok güzel kokuyor.
Mavi ne?
Evet.
Özgü Hanım'ın kahve nerede?
<laughs>
Hop.
Eser iki kahve kap gel.
Geliyorum kanka.
Ben şey anlamadım. Çiçekli benim.
Ne?
Niye benimki çiçekli? Bak şimdi geldi. Niye yani?
Ya niye olmuyor? Anlamıyorum ben de bunu. Erkeğe çiçek verilmiyor mu?
Çünkü verilir de masamızın çiçeği sensin bir tanem.
Bunu mu?
Belki bana...
Of be.
Sen yenisini mi yaptın?
Ama yani Murat sen de öyle mi konuşuyorsun ki verecek cevap bulamıyorum.
Hayır. Evet ama yani o, senin düşündüğün açıdan gelmedim çünkü ben.
Anladım.
Bitti bitti bak geliyor.
Bu bana mı abi? Bu kimin abi?
Eser Bey.
Ya Eser'inkine bak Allah aşkına bak bak. Eser'inkini görüyor muyuz? <laughs> Ben de anlamadım şimdi Eser anlamsız anlamsız şeye bakıyor. Yani bir mana bu.
Kaldı değil mi?
Ay Murat, ben Eser'i yeteneksiz de düşünürken yarışmacılarla birçok şaka yapacak diye düşünmüştüm.
Evet. Evet.
Görüyorum ki her yarışmacı Eser'le şaka yapmaya başladı. Ha, roller değişti ya.
Evet abi bir sıkıntı var.
Abi ama burada haksız rekabet var. Kahveye ayıcık çizmiş ya.
Kardan adam o.
Kardeşim ne kardan adamı ya.
Bence ayıcık bu.
<laughs> Bak işte gördün.
Kardan ayıcık.
Kardan ayıcık.
Eser. Güzel güzel.
Güzel. Çok güzel adam. Ah.
Kardan ayı mı olmuş?
Kardan ayı. <laughs>
Peki.
Acun abi çok kısa bir şeyle anlatabilir miyim?
Tabii.
Onun için yaptım çünkü kahveleri. Normalde Bob Marley'i fon müziğiyle alakalıydı.
Evet, Tavşan ve Bob Marley değil mi orada?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar yani bence tadını da oylamamız lazım.
Yemek programı oldu bu ya.
O biraz fazla soğuk.
Ne Acun abi? Ver fırına mı?
Nasıl buldunuz karamelin tadını?
Bu bana yaptığın ne mesela?
Karamelli bir şey bu.
Karamel macchiato. Bir tanesine çikolata kullandım ama belki size denk gelmiş olabilir.
Kardan adamı alttan yemeye başladı <laughs> Eser.
Şu an zayıfladı biliyor musun?
İyi mi?
Süzüldü kardan adam ya.
Oo, Bob Marley iyi gider ha.
Oo, Bob Marley'i de götür, sakallardan götür.
Bob Marley'i çok iyi yapmışsınız ama.
Özgü Hanım'ın o biraz ice coffee oldu ama.
Soğuk mu?
Soğuk.
Ben çok iyiyim böyle.
Çok güzel olmuş.
Eminim çok lezzetli olduğunu.
Baksana Bob Marley'e.
Vallahi lezzetli.
Bob Marley'i içmeye kıyamam.
Mükemmel ya.
Kardan adamın bir tek göbek deliği kaldı görüyorsunuz arkadaşlar. Geriye kalan.
Hiç hiç bitmiyorum ya. Harika bir tipim var. Bak, hedefim 3 ay sonra böyle olmak.
Evet, ya ben açıkçası değişik buldum. Yani yeni bir buluş, ilginç bir olay, yetenek var. Bir tur sonrasını niye görmeyeyim diye ben merak ettiğim için sıcak bakıyorum. Hatta ileri götürüp olayı oylamaya başlıyorum ve evet diyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hayır diyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi ben kahvenin tadını da beğendim. <laughs> Hakikaten lezzetliymiş. Şeklim de güzeldi. Bob Marley de iyi. Enteresan yani, evet, ne olacak bilmiyorum ama sizi de sevdim yani.
Teşekkürler.
Evet.
Yani
Bir fincan kahvenin
Eser Bey dibini görmeyi bekliyor herhalde.
40 yıl hatırı.
ben beğendim, porsiyonlar küçük geldi bana. Bitti şu an. Yok, çok lezzetli, çok güzel. Bence bu çok güzel de iş yapar. Ben de gelirim. Hatta birlikte de bir dükkan falan bir şey yapalım. Ama burası için kararsızım. Ama dur bakayım bir yudum daha içeyim.
Sen direkt lezzetliden girdin yalnız.
Vallahi lezzetli ya. Abi görelim ya. Evet diyorum ben de. Aynen.
Teşekkürler. Sağ olun.
3 evetle uğurluyoruz.
Teşekkürler. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
İyi akşamlar.